Bugün <laughs> arkadaşımla okulda konuşuyorduk ve bir challenge koymak istedim. Challenge'ımız şöyle. Star Drops'lardan altın çıktığında arkadaşım benim kanalıma tepki verecek. Hem de iki video ile tepki verecek. Birini edit yapmasını isteyeceğim ama ikincisinde kesin tepki verecek. Her neyse. Direkt şuradan günlük gidiyoruz. Evet. Arkadaşlar burada neredeyse bu hesabı açalı bir yıl olacak. Gördüğünüz gibi şurada gözüküyor. Her neyse. Şimdi. Evet. Şimdi. Ne yapıyoruz şimdi? Gelelim. Frank'imizi şuradan bağlayalım. Etkinliklere şöyle bir baktığımda en iyi ne gider? Bence hesaplaşmaya gider. Ne diyorsunuz? Bence tamam. O zaman daha çok şey yapmadan başlayalım ha. Önce bir şöyle. Arkadaşlar burada kulübümüzün ismini gördüğünüz gibi. Arkadaşlar böyle benim kulübüme katılmak istiyorsanız isminiz hem rastgele olmayacak ve şurada da gördüğünüz gibi açıklamayı zaten okursanız anlarsınız. Her neyse bakalım. Şu kardeşi ben sanki en son atmıştım lan. Oğlum şuradan açacaktık. Ben niye oradan uğraş yaptım ki? Adıl. Hadi seni de hazır görmüşken atayım. Atayım. Ik. Kanka seni çok sevdim ama bay bay. Şimdi bir ayda oyuna girmiyor. Haydi. O zaman bu adam Brawl Stars oynamıyor.
Anneannem. <laughs> Unutun hiç bunu. Her neyse. Tamam o zaman daha çok... Bir dakika. Burada ben bir şey mi gördüm? Seni kaçırır mıyım ben ya? Git. Her neyse arkadaşlar. Evet. Bakalım önce şuraya son görev yaptığımız an ilk Star Drops'umuzu açacağız. 3 savaş kazanmamı istiyor. Yaparız. Yaparız. 3 savaş kazanır mıyız? Kazanırız biz. Başlayalım. Arkadaşlar yalnız ben kısa bir söz geçeceğim sadece. Arkadaşlar yalnız kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hedefimiz şu anlık 100 abone. Like ne demişim. 100 abone olduğumuzda bir soru cevap yapabilirim. Yaparız bir şeyler yaparız. Yeter ki siz beni 100 abone yapın. Hop. Tamam, bu adam aldık. Takım arkadaşına daldık mı? Diyor. Hem bir yandan hem Star Drops da açacağım bildiğiniz gibi. Her maç baş Star Drops'ı yani her maç dediğim de yani aralık birkaç maçtan sonra falan siz anladınız zaten. Oğlum adam yok mu ya? Nerede bunlar? Oy ne oluyor? Yo. Lan! Ha neyse ikinci olduk yine de. Yine de hem kupa almış olduk. Şuradan hemen ilk Star Drops'umuzu açalım. Altın gelmedi. Arkadaşlar bu video iki partlı bu video o Star Drops'tan <laughs> altın çıkana çıkması için kesin iki video çekmem gerekecek. Her neyse daha çok boş yapmadan devam ediyorum. Arkadaşlar bu arada bir 4-5 yıl falan sonra beni canlı yayın olarak görebilirsiniz. Çünkü yakında biraz para biriktirip böyle kendime ekipmanlar almak gibi bir fikrim var.
İlk yükümüz buradaymış. Kim lan bizim yükümüze dadanan? Kimsin? <laughs> Adam iyi hasar veriyor yalnız. Ah, kaç, kaç. Hayır! Kaç. Spike gibi diyor. Ya. Hayır, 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 hayır. Hayır. Hadi Spike yaparsın sen bunu Spike. Neyse al yükü. Spike ne yapıyorsun? Arkadaşlar bu arada kulübümüze gelirseniz yakında mini game'lere başlarız gibi başlarız. Adamlar 13. Neyse üçüncü olduk yine de. Açamıyoruz. Arkadaşlar biz o zaman ne yapalım. Biz bir şeyliğine mi gitsek? Arkadaşlar bir sürü de karakter seçimi var ama. Neyse. Arkadaşlar burada bir aralar Nuls'a başlayacağım falan diye bir video atmıştım. Eğer bunun Nuls'u da gelmesini isterseniz şu aşağıdan abone olup like atmanız yeterli. Yorumda atarsanız çok sevinirim. Yani 100 abone olunca soru cevap yapma gibi bir fikirlerim var. Evet var. Kit alalım. Bobby. Ah. O kim lan? Hay, hay. Arkadaşlar kaç kişi saldırıyorlar bize ama ya. Allah'ım tövbe estağfurullah. Arkadaşlar böyle olacak gibi değil.
Günün kazananından oynayacağız. Arkadaşlar hem burada yanlış hatırlamıyorsam şu şeyden de kasılıyordu. Her neyse başlayalım. Harita güzel bir map'e benziyor. Önce Türkçe sonra İngilizce kullanmam birazcık garip olduğunu ben de biliyorum ama. Ya benim karşıma Frank yolla oğlum ya. Ben Frank'le ne yapayım ki? Knockout. <laughs> Evet, çok iyi gidiyoruz. Ulan! Bakalım. Tamam, bir maç daha kazanırsak Star Drop'umuzu açacağız. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada ne diyecektim lan? Yeni sivil tuvaletin 77 fullü çok uzun olduğu için benim sınırlarımı aştığı için çekemeyeceğim. Çünkü ben 15 dakika ve altında videolar çekebiliyorum. Hayır. Öleceğim herhalde. Ölmek istemiyorum. Şunu alsak. Alsak. Hayır ya, bir tane vursan olmuyor mu ya? Oğlum ne güzel alıyordum lan. Hadi lan Kenji. Ya Kenji. Of. Neyse Allah'tan kupa kaybedip kazanmıyoruz ha. Yoksa çok büyük yanmıştık biz. Tamam. Biz bir Colt'la mı girsek? Hiper şarjım yok ya. Arkadaşlar burada bu tip videolar gelmesini, daha çok gelmesini istiyorsanız ne yapmanızı biliyorum. 30 kere söylemeye gerek yok. Ben bunu niye tekrarlayıp dur? Ay.
Evet Edgar, çok iyisin Edgar. Çok iyi. Çok iyi. <coughs> Arkadaşlar, acilen <laughs> Star Drop saçmam lazım. Lütfen altın ver bana. Arkadaşlar, şimdi ikinci videoya geçeceğim çünkü dakika uzuyor. Hadi ikinci videoda görüşürüz.